Selam arkadaşlar. Barcelona'daki teknoloji fiyatları ne? Barcelona'daki MediaMarkt'a geldim ve merak ettiğim ürünleri içeride gezerken fiyatlarını sizlere gösterdim. Telefon da var, kahve makinesi de var, PlayStation da var. Gördüğüm ilginç ürünlerin fiyatlarına baktım. Bakalım Türkiye ile ne farklılıklar var. Biraz canınız sıkılacak. Bazı ürünlerde gerçekten fiyatlar çok daha uyguna geliyor. Doğru. Bir de tax free avantajı var. Ama bazı ürünlerde de çok da fark olmayabiliyor. Bakalım siz ne düşüneceksiniz? Videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Barcelona'daki MediaMarkt mağazasını sizlerle beraber geziyorum. Dikkatimi çeken teknolojik ürünlerin fiyatlarını sizlerle beraber bakacağım. Bu ara kahve makinelerine bir ekstra sardım. Çünkü filtre kahve makineleri filtre kahve biraz daha yavaş yapıyor ama bu tarz kapsüllü makineler çok hızlı bir şekilde kahveleri yapabiliyor. Şu dikkatimi çekti. Nespresso'nun Vertuo Pop yeni nesil kapsülle beraber geliyor ve fiyatı 59 Euro arkadaşlar. İçerisinde 12 tane de kahve kapsülü var. Bu 12'li kapsülle beraber Nespresso Pop 59 Euro'ya geliyor arkadaşlar. 59 Euro'da 2000 lira diyebiliriz düz hesap. Bir de tax free alacaksınız. Türkiye'de bu ürünün fiyatına baktığımda 8000 TL, 7000, 8000, 9000. Nespresso'nun kendi sitesinde 8000 liralık bir fiyat etiketi var. Ürün tax free'yi hesaplamasanız bile bayağı uyguna geliyor sevgili izleyenler. Tabi burada klasik bildiğimiz Nespresso var. 99 Euro, yani 100 Euro diyebiliriz. Ortalama 3300, 3400. Tabi bir de tax free alabiliyorsunuz. Burada farklı renk seçenekleri de var bunun. Ülkemizde de 4400, yani 1000 liraya falan daha ucuza, 1500 liraya daha ucuza buradan alabiliyorsunuz. Tabi tax free hesaba katarsanız bu daha da artıyor arkadaşlar. Burada farklı farklı, mesela DeLonghi'nin daha akıllı süt de koyabilen makinesi var. 399 Euro arkadaşlar. Burada kahveler, kapsüller var. Bu taraf böyle arkadaşlar. Girişte outlet bölümü var. Bir de size onları göstereyim arkadaşlar. Mesela burada ilginç bir Smeg ekmek kızartma makinesi 169 Euro'dan 136 Euro'ya düşmüş. Bu da bir yani retro iyi bir ekmek kızartma makinesi. Bunun da yani yarı yarıya daha ucuz Türkiye'den diyebilirim. Burada da tabii farklı seçenekler var. Mesela demin Nespresso diyorduk da Nescafe'nin Dolce Gusto'su. Bu da mesela 89 Euro'ya geliyor arkadaşlar. Öyle farklı farklı aletler. Bu da outlet diye konumlandırılmış. Ev hanımlarının sevdiği Dyson dikey süpürge arkadaşlar. Mesela V11 Absolute 599, Dyson V12 Slim ABS 649 Euro. Tabii Türkiye fiyatlarının karşılığında yazarız sevgili izleyenler. Evet, farklı farklı markaların süpürgeleri de var tabii. Mesela akıllı süpürgelere bakalım. Burada Xiaomi Robot Vacuum E12 modeli var. Fiyatı 129 Euro arkadaşlar. Burada başka, yani 99 Euro'ya da akıllı süpürge var. 159'a da var. 200'e de var. Mesela bunu ben kullanıyorum.
Xiaomi Robot Vacuum S12 mesela 199 euroluk fiyatı var. Bu ürünler Türkiye'de daha yükseğe gelecek fiyat olarak karşılığında yazarız arkadaşlar. Evet, şimdi biraz daha teknolojik ürünlere gelelim. MacBook Air klasik 8 GB RAM, 256 GB dahili hafızalı. Bildiğimiz bizim MacBook Air, yılların MacBook Air'i arkadaşlar. 959 euro. Yani ne oluyor? 31 bin liraya falan yapıyor. Tax free'de alırsanız 28-29 bine geliyor. Türkiye'de bu ürün şu anda Apple'ın sitesinde 34 bin TL. Onun da altını çizeyim. Şu anda alarm çaldırdılar arkadaşlar. Evet, iPhone'u da merak ediyorsunuzdur. Evet, gelelim iPhone 15'lere. iPhone 15 879 euroluk bir fiyat etiketi var arkadaşlar. iPhone 15 Plus'ın fiyatına da baktığımızda 1039 euro olduğunu söyleyebiliriz. iPhone 15 Pro 1159 euroya geliyor. Yani 15 Plus yerine bu da 15 Pro her türlü daha mantıklı diyor arkadaşlar. 15 Pro Max de 1659 euro. Amerika bölgesine göre pahalı arkadaşlar. Yani tamam, tax free alıyoruz ama sonuçta bu telefon 1100 dolar bandından, 1199 dolar bandından alınabilen bir telefon 1659 euroya geliyor ama Türkiye fiyatıyla karşılaştırdığınızda kaydettirmeyi hesaba kattığınızda artık kayıt ücretleri çok arttı ama yine tabii daha ucuza geliyor. Ama tabii 30 bin lira verip kaydettirmek mantıklı mı? Bence artık mantıklı değil. Biraz daha fazla verip çilesiz en azından o deneyimi yaşayabilirsiniz. Tabii tax free alınacağı için fiyat biraz daha ucuza geliyor ama dediğim gibi Euro bölgesi olduğu için 1659 euro 15 Pro Max için bir tık pahalı kalıyor arkadaşlar. Burada yeni çıkan S24'ler var. S24 Ultra'nın hemen fiyatını gösteriyorum arkadaşlar. 1459 euro arkadaşlar. 15 Pro Max ile S24 Ultra bu ülkede aynı fiyat gibi ama mesela Türkiye'de S24 Ultra 15 Pro Max'e göre daha ucuz gibi. Burada tabii ülkeden ülkeye değişiyor. Düz S24 909 euro. Şöyle göstereyim. S24 Plus'ın fiyatı ise 1159 euro arkadaşlar. Burası da böyle. Evet, çok ürün var. Her yerde bir ürün var arkadaşlar. Sizlere bol bol göstermek istiyorum. Mesela Galaxy Z Flip 5 1082 euro fiyat etiketine sahip. Mesela yılların iPhone 11'i Türkiye'de de hala çok satıyor. Dünyada da satıyor. iPhone 11 ne kadar olmuş burada? 509 euro. Mesela iPhone 12 619 euro. Hani arada 100 eurodan biraz daha az bir fark var. iPhone 12 11'e göre daha mantıklı olabilir ama tabii bölgeden bölgeye, fiyattan fiyata bunlar değişiyor. Evet, mağaza bayağı büyük. Burada da iPad'ler var. Burada MacBook'u göstermiştim arkadaşlar. Aa, PlayStation'lar var. PlayStation'a bakalım. Evet, şimdi PlayStation 5 Slim arkadaşlar. Türkiye'de zaten videosunu çekmiştim. Normal 5 ile PlayStation 5 Slim arasındaki farkları sizlere göstermiştim. Türkiye'ye 30-32 bin TL bandında geldi.
Burada diskli versiyon 549 Euro. Yani diskli versiyon 15-16'ya geliyor diyebiliriz. 32'ye göre yarı yarıya fiyatı daha uyguna geliyor ki tax free alacağınızı da unutmayın. Burada PlayStation 5 Slim Digital Edition bayağı bir azaldı. Burada bu kutular vardı ama bizim buraya geldiğimiz Türk kafilesi PlayStation 5 Slim'leri aldı. Her gittiğimizde böyle oluyor arkadaşlar. Türkiye'de iki katı fiyat farkı var. 449 Euro arkadaşlar. 13.500'e falan geliyor. Tax free de alsanız 11-12 bin liraya PlayStation 5 Slim'in dijital versiyonunu alabiliyorsunuz. Bayağı uyguna geliyor. Yani Türkiye'deki ithalatçı garantili modeller bile 22 falan. Yani öyle düşün. 12'ye 11'e getirebiliyorsunuz. Gayet uygun bir fiyatı var. Evet, biraz daha dolaşıyorum. Burada Xbox X Series var. Şöyle fiyatını göstereyim. 559 Euro. 1 TB Diablo 4 hediyeli. Evet, oyun konsolu tarafı da böyleydi. Şurada o kahve makinesi başta söyle gösterdiklerim var. Evet, şurada direksiyon setleri gördüm. Onların da bir fiyatını sizlere göstereyim. Türkiye'de direksiyon fiyatları o kadar arttı ki buradaki fiyatını merak ettim. Logitech G 923 320 Euro. 320 Euro'yu 33 ile çarpın arkadaşlar. Türkiye fiyatını da karşısına yazıyorum. Böyle bir fark var arkadaşlar. Burada böyle daha araba direksiyonunu andıran bir direksiyon var. Farklı farklı seçenek var. Bu Logitech PlayStation 5 uyumlu olan versiyonu. Bu da 316 Euro. Gez gez bitmiyor arkadaşlar. Bir sürü mağazada ürün var. Hava temizleyici. Merak ettim. Dyson hava temizleyici 400 Euro'ya geliyor. Bir de son olarak televizyon göstereyim arkadaşlar. Mesela arkadaşlar şimdi televizyon bölümüne geldim. Bir böyle gözüm Philips aradı. Niyeyse Philips göremedim burada. Hisense var. Farklı farklı, burası uygun kategori herhalde. Mesela burada bir 65 inçlik televizyon var. Hisense 599 Euro. Yani 599 Euro'ya 65 inç 4K televizyon alınabiliyor bu ülkede en azından. Öyle bir durum var. Ama hani Türkiye'de olan modellere bakalım. Mesela 2023 model LG OLED Evo. Öyle bir büyük ki sığamadı zaten kadraja. Şimdi sığdırdım arkadaşlar. Böyle bir televizyon. Hemen fiyatı da 3399'dan 2549 Euro'ya böyle bir alet alabiliyorsunuz arkadaşlar. Evet, videonun sonuna geldik. Burada bana göre en mantıklı ürün şu oldu. PlayStation 5 Slim Digital Edition fiyat performans olarak gayet mantıklı. Şuradaki Nespresso bayağı bir mantıklı geldi. 8000 lirayken 2000 TL'ye alabiliyorsunuz buradan. Gibi gibi çok mantıklı, uyguna gelen ürünler de var. Artık yorumlarınızı bekliyorum. Fiyatları nasıl buldunuz? Hangi ürünleri alırdınız? Ya da fiyat aralıklarının nasıl olmasını beklerdiniz? Gelin yorumlarda buluşalım.